Brawl Stars oynuyoruz. Evet, bugün yeni bir güncelleme geldi. Şey şuradan şöyle alalım. Şunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçen haftalarda Buzz Lightyear geldi oyuna. Şu dükkanımıza şöyle bir bakınalım. Heh, tamam arkadaşlar. Şimdi maça gireceğiz. Ama öncesinde siz bile videoma like atıp abone olabilir misiniz? Eğer Minecraft ay arkadaşlar pardon Brawl Stars kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi oyuna girelim. Hmm, hmm. Arkadaşlar şarkı söyleyeyim mi? Nım, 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 nım. Kruvasan çöpçüle. Neredeyse. Lan o ses nereden geldi lan? Lan lan çok güçlüler oğlum. Lan çok güçlüler. Zehirlediler de beni. Nasıl zehirle? Ha zehirlenmemişim oğlum. <laughs> Oğlum öldüm lan Crow. Hayır. Ha girmedi. Gel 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 gel. Bırak lan çocuğu. Aa, bırak. Bırak hayır. Hayır hayır. Hayır. Hayır girme. Lan girmedi evet. Lan dur bekle. Çekil lan buradan. Çekil lan. Oh aferin sana Crow. Oğlum benden iyisin. Al hadi çekil lan. Çekil lan şurada atacağım. Ya oğlum ya öldüm. Arkadaşlar ya nasıl oynuyorum ya. Gel gel gel. Çekil lan Stu. Stu mudur nedir? Lan hadi sen şey hızlı koş hadi Crow. Lan birbirleri var adamların. Ay öde güç attı. Aa, top bende şu anda ve mavi ekranım var. Aldım geldim geldim attım. Aa, hayır ya girmedi oğlum. Aldım. Şimdi özel gücümü kullanarak atacağım. Öldürme, öldürme beni. Lan hadi Crow. Oğlum ya öldürdü beni. Oğlum çok güçlü bir be. Lan oğlum Stu'ya da ölmem. Oğlum top bendeyken saldırdım. Bunun iyi özelliği özel gücü çok çabuk doluyor yani. Ultimden atabilirim de. Ben geldiler. Oyun donuyor.
Tamam. Pardon arkadaşlar. Bir teknik aksaklık oldu. Oyun dondu gibi bir şey oldu. At. Puanım iki bin. Hadi at. Hadi Crow. Hadi. Allah. Evet, biz kazandık be. Arkadaşlar. Durun bekleyin, şöyle oldu. Yendik. Her neyse. Her neyse devam. Çıkış. Aa, kalemi kapamamışım. Arkadaşlar pardon, kalemi kapamamışım. Tamam. Heh, tamam. Pizza Planet diye bir şey geldi oyuna. Hmm, nedir? Meeple. dokuz Ocak'ta geliyor. Oğlum karakter çok iyi. Görünmez duvar falan oluşturuyor. Başka bir şey oynuyorum arkadaşlar. Özel teslimat oynuyorum. Yeni kostümler de gelecek oyuna. sekiz bit yazıyor oğlum şurada. Arka, arkadaşlar üzgünüm, internet gitti. Lan adamların Colette'si hemen biz. Bizde daha şu var, dur. Dikkatli ol oğlum. Mo var lan bizde. Adamlarda Colette var. Bekle, özel güç kullanacağım. Duvarın içinden geçiyorum. Ue ue. Hayatımda hiç hayalet gördün mü Colette? Lan. İttir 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 aracı. Aa, lan Colette'i hiç sevmiyorum. Ben çekil. Al şuna. Heh, gitti. Gitti. Adam gitti. Kazandık be. Ne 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 ne. Vay canına. sekiz savaş kazandık. Görev bitirdik. Dıt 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 dıt. Şimdi arkadaşlar. Şunları bir alalım. Oo, onu elmas aldık. Bekle şu görevlere bakalım. Arkadaşlar size şaka yapayım mı? Köstebekler ben beklemem. Ee, Çok güzel bir şaka. Ya bir de şu Brawl Brawl Hokey'ini oynayalım. Tamam, benim adım neden Tomar yirmi Daha doğru kendi ismimi koydum. Yanımızda Otis var. Karşı takımda da çok iyi karakterler var oğlum. Ama mister P var. En sevdiğim karakter. O yüzden ben penguen. Ama mister P yok ya. kırk dokuz tane karakter var sadece bende. Oyunda seksen. Oha, iki kişi aynı anda gitti. Hadi eyvallah Zerre ile Meg. Çekilin lan şuradan. Al, al lan şunu. Aha, gene ben öldürdüm. Ver lan şunu Otis. Bırak lan şunu. Oğlum bırak lan. Oğlum özel gücüm var lan. Bana at bana. Aferin sana. Adam çok kötü oynadı oğlum az önce. beş yıldız oyuncu olduk. Ha şunu açalım hadi ya. Oğlum ya. Aa, iki tane daha açılmış. Hadi. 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 Oğlum ya. Tamam. Oğlum şu Pizza Planet her gün yenileniyor ya. Oğlum benim daha dün otuz bir tane şeyim vardı. Şuraya da bir bakalım. Ha, çok güzel kostümler gelmiş de bak Meeple gelecek oyuna, çok güzel. Ben şeyden oynuyorum. Buzz Lightyear geldi oyuna en son. Dur bekle, Buzz Lightyear. Buzz da ışıklı yılıyla hiç iyi oynayamıyorum, bekle. Ben hangisi olsam? Ha, şu olayım. Hmm. Bekleyin arkadaşlar. Bence şuradan arkadaşlardan oynayanları bekleyin. Hüseyin mi? Tamam. Bir sürü kişi aldık. Şimdi Buzz Lightyear olarak bekleneye girsek. Şu tek hesaplaşmaya girelim. Şu tek hesaplaşma çok eğlenceli oluyor. Arkadaşlar tek hesaplaşmayı seven kişiler lütfen kanala abone olup like atabilir mi? Yoruma lütfen kalp bırakmayı unutmayın. Ee, Buzz Lightyear.
Hadi eyvallah. Lan ölmedi. Gitti. Alili. Alili. Al lan şunu. Oğlum en çok ben şu bu Minecraft... Ay görmez oldu, dur bekle. Ne oğlum. Ben en çok şu Sünger Bob güncellemesini sevmiştim oğlum. Ya. Toy Story güncellemesi falan hiç iyi gelmedi. Bekle. Al bakalım. Neredesiniz oğlum? Allah dur bekle. Oğlum. Karşıma çıktı lan. Takım olmuşlar ya. Dördüncü olduk. Bir de çift hesaplaşmaya girmek istiyorum. Downward Bearing Area. Bekle. Bu sefer gene yok. Çift.
I always get my mark.
Dur. Bır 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 bır. Bekleyin. Nıt. Bır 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 bır. Bır. Bır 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 bır. Oğlum şu yeni güncelleme çok güzel lan. Eve falan kostüm gelecek sanırım. Vay canına, zor kişiler oynuyor, biz kimleriz? Biz şeyiz. Zombi broklayın.
I'm Buzz Lightyear.
Al bayrağı. Anne sen bazı. Hadi hadi. Gel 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 gel. Allah lan takım arkadaşım ne ara öldün? Benim takım arkadaşım kimdi oğlum? Ha Zombi Brock. Oğlum Zombi Brock kim seçer ki lan? Buzz Lightyear gelmiş şöyle ücretsiz efsane bir karakter. Lan dur. Buzz abi. Buzz abi dur bekle. Buzz abi. Buzz Lightyear abi. Nat. Hadi lan. Oğlum hadi atsana lan. Oğlum ya. Dördüncü oldu. Bir de şeyden gireyim. Bekle şeyden gireyim şeyden. Şey, ha burada. Bunu yükselteceğim. Oğlum şu anda on sekiz tane elmasımız var benim. Bir sürü kostümüm var. Bir sürü de karakterim var. Ne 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 ne. Oğlum şu mister P çok istiyor. Şu an Draco'yu açıyorum ben. Gel gel gel. Lan çekil lan. Çekilin oğlum. Bir takım gitti bile. Aa, al be lan. Al oğlum. Al, al lan şu Draco'yu. Allah ne Draco'yu al. Aa, aa, al.
Lan lan öldüm lan. Lan dikkatli ol. Ve hadi öldür hadi. Lan lan. Lan mı? Lan nasıl isim lan? Lan dikkatli ol. Geldim geldim geldim. Oğlum bu boşuna kürek çekiyorlar. Bütün işi sen yap, bir öldüreyim ben. <laughs> Plankton. Plankton. Ne? Oğlum dur bekle. Hadi. Hadi lan öldür şunu. Lan ne? Ne şey doğru koşuyor? Boğa mıdır nedir? Oğlum adam boğa boğa. Zaten boğa değil mi lan adam, bekle. Hadi hadi. Oğlum aynı anda doğduk, bekle. Biz Gus'la arkadaşız lan. Neden Gus'ı öldürmeye kalkışıyorum ben? Alın lan şunu. Alın lan. Allah bekle. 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 Lan dur bekle, öldürecektim ya. Yok ya. Uy, dönelim kardeşim. Uy, ne oluyor oğlum? <laughs> Bekle, adamın bacak yok. Hey, senin bacağın yok. Doğru, sen hayal etsin. Ama Gus'ın neden bacağı var? Bekle ne? Benim neden bacağım? Evet arkadaşlar, neden Gus'ın bacağı yok ki? Bekle, ne bacağı yok ki? Bacağı var çocuğum, bunun yok. Şeydin yok. Asıl benim bacağım yok. Evet arkadaşlar, artık videomuz burada bitti. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi eyvallah.